Bugün Behlül Haznedar'ın mizacını inceliyoruz. Behlül dizide de görmüş olduğumuz gibi şımarık, dürtüsel ve sorumluluk almayan bir karakter. İşte burada Behlül'ün bu özelliklerinden yola çıkarak gerçekten safravi mizacının negatif özelliklerini çalıştırdığını söyleyebiliriz. Behlül safravi mizacına sahip bir karakter. Dolayısıyla hareketli bir hayata sahip. Yani dışarılara gidiyor, eğlence. İşte burada safravi mizacının neşeli hayatını, neşeli ve hareketli hayatını da görüyoruz Behlül'de. Behlül tam bir safravi karakter ama ne yazık ki negatif yönlerini çalıştırıyor. İşte burada Behlül'ün büyük bir çapkın olduğunu da söyleyebiliriz. Gerçekten yengesine bile çapkınlık yapan bir karakter. Ne yazık ki safravi mizaçlarının da bu çapkınlığı var. Yani çapkın bir mizacı soracak olursanız size önce safravi mizaç derim. Daha sonraki mizaçları <laughs> söylemeyelim. <laughs> O da kalsın. Yani diyeceğim o ki Behlül Haznedar tam bir safravi mizaç, ancak bu çapkınlığı işte haram, bazı haram duygulara, evli bir kadınla şey yapma. İşte burada buraya devreye girince Behlül'de karamsarlık, korku, onda sovda mizacının da karakterinde baskın olduğunu gösteriyor. Yani burada Behlül'ün yoğun bir safra ama aynı zamanda sovdavi bir karakterde olduğunu gösteriyor. Yani safravi sovda.
Doğru tahmin edenleri yorumlara bekliyorum.